Herkese merhaba, ben Elif Tüter. Yine evde yapabileceğiniz çok kolay bir tarifimiz var ve çok lezzetli. Ee, evde kumru yapıyoruz. Ee, evde yani istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Biz ne koyduk? Yani malzemeleri kişi sayısına göre e, değişeceği için hem ölçüleri hem de içine koymak istedikleriniz değişeceği için ben ölçü olarak yazmadım. Sadece ne koyduğumuzu yazdım. Malzemelerin isimleri, miktarları istediğiniz gibi arttırıp azaltabilirsiniz. Biz içine sosis koyduk, sucuk koyduk, salam koyduk. Onun dışında cheddar peyniri koyduk. Sıcakken koyunca içinde e, eriyor güzelce. Ketçap koyduk ve bunları pişirirken biraz da tereyağı kullandık. Böyle hepsini uzun uzun ince ince şeritler halinde doğruyoruz. Sosis, salam, sucuk hepsini ince ince doğruyoruz. Ee, bizim yaptığımızdan altı sandviç ekmeği ne paylaştırdık bu kadar malzemeyle. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağı koyduk. Zaten bunlar da yağını salacak. Özellikle sucuk yağını salacak. O yüzden aşırı yağ koymaya gerek yok. Lezzet versin diye bir yemek kaşığı kadar tereyağı koyduk. beş dakika civarında, beş on dakika arası pişmiş olacak zaten. Ee, anlarsınız zaten erimesinden ve renginden anlarsınız pişip pişmediğini. Ondan sonra da sandviç ekmeğini açıyoruz. Cheddarları arasına yerleştiriyoruz. Üstlerine de istediğimiz miktarda istediğimiz malzemeden koyuyoruz. Biz sucuk, salam, sosis kullandık. Siz isterseniz sevmediğiniz varsa çıkarabilirsiniz. Sevdiğiniz varsa arttırabilirsiniz. Böyle ekmekleri açıp hazırlıyoruz. Cheddarları da şöyle ortadan ikiye bölerek istediğiniz miktarda paylaştırabilirsiniz. İki dilim de olur, bir dilim de olur. Sıcakken hemen koyun ki erisin cheddar peyniri. Daha güzel olur. En sonunda ketçap sıkıp ekmeği kapatabilirsiniz. Çok lezzetli, çok çok pratik. Evde böyle sandviç tarzı, kumru tarzı tarifleri özlediyseniz, yiyecekleri özlediyseniz evde beş on dakikada hazırlayabileceğiniz çok pratik ve çok lezzetli bir tarif. Evdekiler de bayılacaktır. Farklı sulu yemeğe farklı bir alternatif değişiklik olur. Çok lezzetli oldu, çok güzel oldu. Beğendiyseniz beğeni tıklarsanız ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Kırmızı abone ol butonundan kanalıma abone olup diğer tariflerimi takip edebilirsiniz. Hoşça kalın. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Afiyet olsun.